Sevgili öğrenciler, merhaba, ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli fizik öğretmeni Belgin Saylam. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan fizik sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2020 temel yeterlilik testindeki fizik sorularını çözeceğiz. Soru 1. Formula 1 araba yarışlarını sunan bir spiker yayın esnasında en hızlı araba bir turunu 2 dakikada tamamladı. Hava sıcaklığı 23 Celsius derecedir. Pistin uzunluğu 10 kilometredir gibi bilgiler vermiştir. Buna göre spikerin verdiği bilgilerdeki birimlerin uluslararası birim sistemindeki karşılıkları aşağıdakilerden hangisidir? Birinci cümlede 2 dakikada vurgusu yapılarak burada zaman ile ilgili bir bilgi verilmiş. Dolayısıyla zamanın uluslararası birim sistemindeki karşılığı saniyedir. İkincide 23 Celsius derece ifadesiyle sıcaklığa vurgu yapılmış. Sıcaklığın uluslararası birim sistemindeki karşılığı Kelvin'dir. Üçüncüde de uzunlukla ilgili bir değer verilmiş. Uzunluğun uluslararası birim sistemindeki karşılığı da metredir. Bu durumda zaman saniye, sıcaklık Kelvin, uzunluk metre ile gösterilir. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Soru 2. Freni bozulmuş olan bir otomobil yatay düz bir yolda hareket ederken kütlesi kendi kütlesinden çok küçük olan bir çöp kovasına çarpmıştır. Bu sırada kaldırımda otobüs bekleyen Ahmet, Burçin ve Cevdet olaya tanık olmuş ve otomobil ile kovanın birbirlerine temas etmekte oldukları çok kısa süren çarpışma süreciyle ilgili aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Buna göre Ahmet, Burçin ve Cevdet'in yorumlarından hangileri doğrudur? Ahmet, otomobilin kovaya uyguladığı kuvvet kovanın otomobile uyguladığından büyüktür yorumunu yapıyor. Araç kovaya çarptığında etki tepki yasası gereği araç ve kova birbirlerine eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvetler uygularlar. Bu durumda Ahmet'in yaptığı bu yorum yanlış olur. İkinci de Burçin, kovanın ivmesi otomobilinkinden büyüktür yorumunu yapıyor. Burada Newton'un ikinci hareket yasasındaki F eşittir M çarpı A ifadesine göre Şimdi incelersek kuvvetler birbirine eşitti. Çünkü etki ve tepki yasasına göre bu kuvvetleri F diyelim. Burada kovanın ivmesini inceleyelim. Kovanın kütlesi aracın kütlesinden çok küçük. Dolayısıyla bu durumda ivmenin de en büyük olması gerekir. Bu durumda Burçin'in yaptığı bu yorum doğru olur. Üçüncüde Cevdet kovanın hızı otomobilinkinden daha büyük bir değişim göstermiştir diyor. Hızdaki değişimi biz delta V bölü delta T matematiksel bağıntısıyla buluyorduk. Bu da ivmeye eşitti. Dolayısıyla aslında Cevdet de Burçin'le aynı yorum yapmıştır. Dolayısıyla Cevdet'in yaptığı bu yorum da doğrudur. Bu durumda sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Soru 3. M kütleli homojen ve suda çözünmeyen katı bir cisim şekildeki gibi dengededir. Suyun içine bir miktar tuz atılıp tuzun çözünmesi bekleniyor. Sıcaklığın sabit olduğu bilindiğine göre tuz çözündüğünde cismin batan kısmının hacmi ile cismi etkileyen kaldırma kuvveti ilk duruma göre nasıl değişir? Şekildeki gibi yüzen cisimler dengeye geldiğinde cismin ağırlığı kaldırma kuvvetiyle dengelenir. Bu durumda G eşittir FK olur. Suda tuz çözündüğünde tuzlu suyun öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olur. Cisim tuzlu suda tekrar dengeye geldiğinde yine yüzer. Bu durumda buradaki eşitlik değişmeyecektir. Yani kaldırma kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Bu durumda azalır, artar gibi seçenekleri buradan eleyebiliriz. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G matematiksel bağıntısıyla bulunuyordu. Ortam aynı. Kaldırma kuvveti değişmedi. Burada dikkat ederseniz sıvının öz kütlesi arttı. Bu durumda batan kısmın hacminin azalması gerekir. Bu durumda V batan azalır, kaldırma kuvveti değişmez. Sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Soru 4. Erhan'ın annesi bir cam şişenin içini kaynamış su ile çalkaladıktan hemen sonra ağız kısmına şişirilmemiş balonu şekil 1'deki gibi bağlayarak Erhan'ın oynaması için masanın üzerine bırakmıştır. Erhan birkaç dakika sonra balonun cam şişenin içine geçerek şekil 2'deki gibi içeri doğru şiştiğini görür.
Erhan daha sonra cam şişeyi içinde buzlu su bulunan bir kovaya içine su girmeyecek şekilde yerleştirirse balonun son haliyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şekil 1'de şişe kaynamış su ile çalkalanıp balon içine bağlanmış. Dolayısıyla burada şişenin içindeki havanın sıcaklığı dış ortamdan daha fazladır. Şişe soğudukça içindeki havanın sıcaklığı ve basınç azalır. Dış ortamdaki açık hava basıncından daha küçük bir duruma gelir ve balon buradaki ikinci şekilde gördüğünüz gibi şişe içerisinde şişer. Daha sonra şişe buzlu suya daldırılmış ve şişe buzlu suya daldırıldığında soğuyacağından içindeki havanın basıncı da azalacaktır. Dengenin sağlanabilmesi için balon şişe içinde daha fazla şişer. Bu durumda sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Soru 5. Ayşenur laboratuvarda bulunan K, L, M, N ve P ampullerini şekil 1'deki gibi bağladığında toplam 3 tane ampulün ışık verdiğini fark ediyor. Daha sonra aynı ampulleri şekil 2'deki gibi bağladığında ise toplamda yine 3 tane ampulün ışık verdiğini gözlemliyor. Ayşenur'un kullanmış olduğu ampullerden yalnızca bir tanesinin bozuk olduğu bilindiğine göre bozuk olan ampul aşağıdakilerden hangisidir? Birinci şekilde K ve P ampulleri ana kol üzerinde bulundukları için bozuk değildirler. 3 tane ampul ışık verdiği için K ve P'nin yanında L ampulü de ışık vermelidir. Bu durumda bozuk olan lambalardan, ampullerden biri M, diğeri de N olmalıdır. Şimdi şekil 2'ye bakalım. M ampulü ana kolda bulunuyor. Dolayısıyla birinci şekilde K, L, P'nin bozuk olmadığını biliyoruz. Buna göre bozuk olan ampul N ampulüdür. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru 6. Merih bir gitar telini ortasından çekip bıraktığında telin detaylı hareketlerini göremediğini ama telin şekil 1'de gösterilen dalga biçimli bir bölgeyi taradığını fark eder. Merih bundan sonra şekil 1'deki tele gitarın tam ortasındaki perdeye temas edecek şekilde hafifçe bastırır ve bu defa telin şekil 2'deki gibi bir bölgeyi taradığını gözlemler. Buna göre teldeki dalga ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur?
Şekil 1'deki dalgaya bir bakalım. Buradaki aslında bir tam dalgayı göstermek istersek şu şekilde denge konumunu çizelim. Burada gördüğümüz parça bunun şu şekilde yarısı olabilir. Burası bir tam dalganın yarısı olduğu için lambda bölü 2 mesafesi diyebiliriz. Burada oluşan dalgaya dalga boyuna lambda 1 dersek lambda 1 bölü 2 L'ye eşit olmalıdır. Bu durumda lambda 1 2 L kadardır. Şimdi Merih parmağını ortaya bastırdığında burada oluşan yeni dalga boyunu inceleyelim. Burada oluşan dalga boyuna da lambda 2 diyelim. Bu da yine bir dalganın yarısı kadar ve uzunluk olarak da L bölü 2'ye eşit. Buradan lambda 2'yi L olarak bulmuş oluruz. Bu durumda dalga boyu yarıya düşmüştür. Birinci ifadede de dalga boyu yarıya düşmüştür ifadesi var. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Biz dalgaların hızını hız eşittir lambda çarpı f matematiksel mantısıyla buluruz. Dalga hızı ortamla ilgilidir. Telde herhangi bir değişiklik yapılmadığı için ortam aynı ortamdır. Bu durumda dalganın hızı değişmez. Üçüncü ifadede dalga hızı iki katına çıkmıştır ifadesi bu durumda yanlıştır. Şimdi ikinci ifadeyi inceleyelim. Frekans iki katına çıkmıştır diyor. Burada hız değişmedi, aynı ortam. Dalga boyu yarıya inmişti. Bu durumda frekansın da iki katına çıkması gerekir. İkinci ifade bu durumda doğrudur. Sorunun doğru seçeneği D seçeneğidir. Soru 7. Bir kişi hava ortamında düzlem aynaya bakarak kendi görüntüsünü görmüştür. Aynı kişi hiçbir şeyi değiştirmeden aynı şekilde ayna ile birlikte havuzda suya batıp aynaya bakarak kendi görüntüsünü görmüştür. Buna göre kişi tamamen su içerisindeyken görünen yeni görüntüyle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Birincide ilk durumda oluşan görüntüye göre daha büyüktür ifadesi var. Şöyle diyebiliriz, yansıma olayında ortamın kırıcılık indisi yansımayı etkilemez. Dolayısıyla ilk durumda oluşan görüntü daha sonra su içerisinde tekrar bakıldığında oluşan görüntüyle aynı olmalıdır. Bu ifade bu durumda yanlıştır. İkincide aynaya olan uzaklığı ilk durumdaki görüntünün aynaya olan uzaklığından fazladır diyor. Tekrar ifade edecek olursak görüntü değişmedi. Dolayısıyla uzaklıklar da değişmeyecektir. Üçüncüde havuzdaki su tuzlu su olsaydı boyu yine aynı olurdu. Evet, hiçbir şey değişmeyeceği için aynı olurdu. Bu durumda sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.
Sevgili öğrenciler, çalışmanızda başarılar dileriz.